Aleyküm arkadaşlar. Kesim gününden size selam verelim dedik. Uzun zamandır video çekemiyoruz, yükleyemiyoruz. Hava şartları, hastalıklar, kışın fazla işimiz olmuyor yani böyle kesim işimiz. O yüzden bir araya da gelemiyoruz. Bir araya gelince de arkadaşım bir iki kesim vardı. Onları böyle yaparken ben de size halimizi anlatayım dedim. En kısa zamanda ne keseceğiz arkadaşım? Sırada ne var?
Kaşe, raglan kol bir parça keseceğiz. Hatırladığım kadarıyla birisi istemişti muhtemelen. Biz de dedik bunu değerlendirelim. Raglan kol pardösü geliyor Allah nasip ederse. Önü farklı, arkası farklı. Yani güzel bir pardösü kesimimiz var. İnşallah.
Yine ufak tefek pratik bilgiler, pratik kesimler de olacak. Bu güzel sesten sizi mahrum bırakmayayım.
Arkadaşımın en sevdiği ses bu.
Tabii makas senin elindeyken. <laughs> Bendeyken hiç böyle ses çıkmıyor.
Tabii. Tabii bu benim makasım olmadığı için biraz küçük geliyor bu bize. Burada da şu notu da verelim arkadaşlar. Şimdi böyle bir kesim yapıyoruz. Çam bir elbise. 4 parça. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Mesela şu genişlikte de olabilir ama bunu buradan şu şekilde de açabilirsiniz. Genişliğe siz karar vereceksiniz. Bakın ben birazcık daha açtım. Yine yanların sarkmaması için
Bu bilgiyi her zaman içimize veriyorsun.
mutlaka alıyoruz arkadaşlar ölçüm yaparak.
Yani bir arkadaşımın ölçüm yapmadan almasına siz bakmayın.
Siz bana uymayın arkadaşlar. Omuzdan mutlaka ölçerek o sarkan yeri alın. Daha sonra arkaya almıyoruz.
Zaten bunun içinde ufak bir video çektik. Bunu soranlar var.
Ekstra evet. Neden alıyorsun diyorlar. Onu ayrı bir videoda anlatımını yaptık. Yaka düşüklüğünün ne kadardan olduğunu. Mesela buranın kola doğru yığılmaması için şuradan küçük bir böyle sıfırlama yapıyoruz. Az bir şey alıyoruz. Şimdi kalan kumaştan da elbisemizin kolunu alıyoruz. Bir önceki mesela kalıpımız olduğu için ölçüm yapmaya gerek duymadık. Zaten böyle bir elbise modelinin komple dikimi var. O yüzden ona bakıp yardım alabilirsiniz.
En kısa zamanda bir araya gelip güzel videolar çekeceğiz arkadaşlar. Şimdilik Allah'a emanet olun.